Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamda sizlere hazine taşınmaz malları içerisinde özel bir öneme ve yere sahip olan, üzerinde yapı bulunan taşınmaz mallarla ilgili durumu anlatmak istiyorum. 4706 sayılı Hazine Taşınmaz Mallarının Değerlendirilmesi hakkındaki kanunun 5. maddesinde özel bir hüküm var. Bu konuyu anlatmaya başlamadan önce 5. madde nedir, içerisindeki hükümler nelerdir? Bunu sizlere aktarmakta fayda var. 5. maddede bir taşınmaz mal, hazine adına kayıtlı bir taşınmaz mal, belediye veya mücavir alan içerisinde ise üzerinde yapı veya tesis varsa, bu taşınmaz mallar bakanlıkça tespit edilirse belediyeye, ilgili belediyeye bedelsiz olarak devredilir denilmektedir. Bunun yanı sıra yine aynı maddede bu devir yapılmasının, devir edilmesinin temel amacının bu taşınmaz malların belediye tarafından yapıyı oluşturmuş yapı sahiplerine doğrudan satışı ya da onlar talep etmezse satın almak isteyenlere genel hükümlere göre satışının yapılmasıdır. O halde bu maddeyi kısaca özetleyelim. Hazine adına kayıtlı taşınmaz mallar içerisinde üzerinde yapı veya tesis bulunan taşınmaz malların bir takım koşullara sahip olması, özelliklere sahip olması durumunda ilgili belediyeye bedelsiz olarak devri sağlanması süreci var. Bunun için o taşınmaz malın öncelikle hazine adına tescil edilmiş olması gerekiyor. Yani tescilli, kayıtlı bir hazine taşınmaz malı olması gerekiyor. İkinci özellik, o taşınmaz mal üzerinde yapı veya tesis oluşturulmuş olması lazım. Yani yapılı bir taşınmaz mal olması lazım. Üçüncü özellik, bu yapıların mutlaka 30'a 3 2014 tarihinden önce yapılmış olması gerekir. Bir diğer özellik de bu taşınmaz malların mutlaka belediye ve mücavir alan içerisinde bulunması gerekir. Bu temel özelliklere sahip bir taşınmaz mal bakanlıkça, bakanlığın ilgili birimlerince tespit edilir veya ilgililerin talebi ile böyle bir tespit yapılırsa bu taşınmaz malların bedelsiz olarak ilgili belediyeye devri konusunda süreç başlatılır. Bakanlık bunu uygun görürse o taşınmaz malların belediye devredileceğine dair bildirimi belediyeye yapar. Bildirim tarihinden itibaren de 30 gün içerisinde bu taşınmaz malların belediyeye devri sağlanır. Belediyeye devredilecek taşınmaz mallar içerisinde eğer bir taşınmaz mal önceden tescil edilmemiş, sonradan tescil yapılmışsa, tespit harici bir yer ise onun tescilinin mutlaka 30'a 3 2014 tarihinden önce yapılmış olması gerekir. O tarihten sonra yapılmış olan tescillerde de bu dikkate alınmaz.
Bazen hazinenin hisseli taşınmaz malları da gündeme gelebilir. Bu tür yerlerde de yapı olabilir. Bu tür yerlerde de hazine adına kayıtlı olan hisselerin ilgili belediyelere bedelsiz devri söz konusu olur. Onların da bedelsiz olarak devri yapılır. Belediyelere bedelsiz olarak devredilmiş olan taşınmaz malların bir yıllık süre içerisinde öncelikle onun üzerindeki yapıyı oluşturmuş, yapmış olan şahıslara veya onların kanuni mirasçılarına, akdi haleflerine devri esastır. Belediyeler bu tür taşınmaz malları yapı sahiplerine belli bir takım koşullarla rayiç bedeli üzerinden devir yaparlar. Rayiç bedeli oluşturulurken üzerindeki yapıların inşaat maliyeti, yapı maliyetinin %5'i alınır. Arsa bedeliyle birlikte değerlendirilerek rayiç bedeli oluşturulur. Bu tür yerlerin üzerindeki yapıların sahipleri tarafından satın alınması konusunda bir talep olmaması, bir yıllık süre içerisinde buna başvurulmaması halinde belediyeler bu taşınmaz malları bu kez normal genel hükümlere göre, belediye taşınmaz mallarının satışı ile ilgili hükümlere göre onu çok genel bir biçimde talep edenlere satabilir. 4706 sayılı yasanın 5. maddesindeki hükümlerin uygulanması usul ve esasları Milli Emlak 313 Genel Tebliğinde, yani 313 Sıranolu Genel Tebliğinde çok net olarak tanımlanmış. Bu sürecin gelişim ve sonuçlanması 313 Sıranolu Genel Tebliğ'deki kurallara, esaslara göre yapılır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.